Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz sosyal bilgiler dersi. Ben çocuğum haklarım var konusu. Bugün bunu işleyeceğiz. Çocukların da bütün insanlar gibi temel ihtiyaçları vardır. Bunlar aynı zamanda haktır. Şimdi çocukların haklarına şöyle kısaca bir bakalım. Sağlıklı bir biçimde büyüme hakkı, oyun oynama hakkı, beslenme hakkı, giyinme hakkı, barınma hakkı, eğitim hakkı. Peki bunlardan hangileri temel ihtiyaçlara örnekti çocuklar? Beslenme hakkı, giyinme hakkı, barınma hakkı değil mi? Bu üç tanesi temel ihtiyaçlar. Aynı zamanda da çocukların haklarından üç tanesi. Daha bir sürü hakkı var ama ben hepsini yazmadım. Buraya en önemlilerinden bazılarını yazdım. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çocuk haklarını güvence altına almak için 20 Kasım 1989'da Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni dünya devletlerinin oy birliği ile kabul etmiştir. Türkçe dersinde de bu konuyu görmüştük çocuklar. 20 Kasım 1989'da bütün çocukların hakları oy birliği ile kabul edildi. Bundan öncesinde çocuklar bir işte çalıştırılabiliyordu. Köle olarak çocuklar mesela kullanılabiliyordu çocuklar. Çok kötü şeyler değil mi bunlar? Ama artık 1989 tarihinden itibaren bu şekilde çalıştırılan çocukların mesela çalıştığı yerler tespit ediliyor ve oraya ceza yazılıyor çocuklar. Çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti ve soyu nedeniyle ayrılmazlar. İster Türkçe konuşsun, ister İngilizce konuşsun, ister Fransızca konuşsun, ister Almanca konuşsun, ister Arapça konuşsun, ister Lazca konuşsun, ister Türkçe konuşsun, ister Kürtçe konuşsun. Bütün çocuklar aynıdır. Ya da dini ister Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, ister Yahudi olsun değil mi çocuklar? İster sarışın olsun, ister siyah tenli olsun ya da ister kız olsun, ister erkek olsun. Bunlara bakarak çocukları ayıramayız. Yani bütün çocuklar eşittir çocuklar. 18 yaşına kadar her birey çocuk sayılır. 18 yaşına geçtiğimizden sonra genç yetişkin ve yetişkin olarak ilerliyoruz. Yavaş yavaş yaşlılığa doğru yol alıyoruz. 18 yaşına kadar her birey çocuk sayılır ve tüm çocuklar eşittir demiştik. Şunlara göre ayrılamazlar demiştik değil mi? Bir hastaneye gittiğiniz zaman mesela sarışın bir çocuk var, bir de siyah tenli bir çocuk var. İkisi de iki farklı doktora gidecek. İkisini de doktorlar muayene eder değil mi? Yani aa sen siyah tenlisin ya da sen çok sarışınsın, sizi muayene edemeyiz diyemezler. Çünkü çocukların sağlık hakları var. Ya da okula kayıt olurken kısa saçlılar ve uzun saçlılar mesela. Onunla ilgili herhangi bir ayrım yapılmıyor. Bütün çocukların eğitim hakkı olduğu için hepsi eğitimlerini alıyorlar.
Şimdi buraya çocuk haklarını yazacağız çocuklar. Başka çocuk hakları da var çünkü. Hemen bakalım. Sevgi ve ilgi görme. Her çocuk sevgi ve ilgi gördüğünde mutlu olur değil mi? Sevgi ve ilgi görme. Bu bir hak. Sevgi ve ilgi görme hakkı. Sağlık hizmeti alma hakkı. Hemen az önce de söyledim. Sağlık hizmeti alma hakkı. Hastalandığımızda 18 yaşına kadar ücretsiz muayene olabiliyoruz çocuklar. Ama özel hastanelere gidersek tabii durum değişiyor. Devlet hastanelerinde ücretsiz çocuklar muayene olabiliyor. Mutlu olma hakkı var. Çocuklar mutlu olmalı. Mutlu olsunlar ki dünya daha güzel olsun değil mi? Şiddetten korunma. Şiddetten korunma hakkı. Şiddete uğrayan çocuklar gördüğümde haberlerde ben çok üzülüyorum. Eminim sizler de çok üzülüyorsunuzdur. Kendi kültürünü yaşama hakkı. Zorla bir çocuğa başka bir kültürü yaşatamayız çocuklar. Kendi kültürünü yaşama hakkı var. Diyelim ki siz İngiltere'ye gittiniz. İngiltere'de okuyorsunuz. Ama kendi kültürünüze göre orada yaşayabilirsiniz. İlle de İngiliz kültürü altında yaşamak zorunda değilsiniz. Ya da Japonya'ya gittiniz. Japonlar ne yerler? Sushi yerler ama bizim kültürümüzde sushi yemek yok değil mi? Biz de bize zorla yediremezler onu. Bir çocuğa bunu zorla yediremezler. Çünkü o yöreye ait yemekler bizim kültürümüz olmadığı için eğer canımız isterse yiyebiliriz. Zorla bize bir şey yaptıramazlar. Yani kültürümüzü yani kültürlerini yaşamaları için baskı uygulayamazlar. Temiz bir çevrede yaşama hakkı var. Temiz çevrede yaşama. Yani devletlerin, ülkelerin yöneticilerinin çocukların daha temiz çevrede yaşaması için bazı önlemler almaları gerekiyor. İstismardan korunma. Bunun içinde çocukların çalıştırılmasından tutun, başka şeylere kadar her şey var çocuklar. İstismardan korunma. Birisi bizim diyelim ki istemediğimiz bir bölgemize dokunmaya çalıştı ve bize zarar vermeye çalıştı ya da bizi zorla bir işte çalıştırmaya çalıştı ya da bize küçük küçük şiddet uygulamaya başladı. Biz eğer bunu yetkili kişilere bildirirsek, önce ailemize, ailemizle birlikte yetkili kişilere bildirirsek onun ceza alması sağlanıyor çocuklar. Yani kimse bizi istismar edemez. İstismardan korunma hakkımız var. Eğer hayatınızın herhangi bir yerinde böyle bir şeyle karşılaşırsanız ilk olarak ailenize, ailelerinizle birlikte öğretmenlerinize, onlarla birlikte de yetkili kişilere mutlaka başvurun çocuklar. Sakın korkmayın, tamam mı? Düşünceleriniz inşallah da öyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Düşüncelerini özgürce söyleme hakkı var. Düşüncelerini özgürce söyleme hakkı. Tabii biz bunu yaparken aklımıza gelen her şeyi söylemiyoruz değil mi çocuklar? Özgürce söyleme. Karşı taraf kırılacaksa bizim söylediklerimizden o zaman istediğimiz her şeyi özgürce söylememeliyiz çocuklar. Kesinlikle söylememeliyiz. Çünkü bizim özgürlüğümüz bir başkasının özgürlüğünün başladığı yerde sona eriyor. Eğer bizler davranışlarımızla ve düşüncelerimizle bir başkasına zarar verebilirsek o zaman düşüncelerimizi özgürce söyleme hakkına girmiyor bu. İstediğimiz güzel düşüncelerimizi, aklımızda olanları ya da eleştirilerimizi, yapıcı ya da böyle insanların olumlu eleştirilerini söyleyebilirsiniz çocuklar. Aklımıza gelen her şeyi söylemiyoruz. Hatta bununla ilgili ne var? İki düşün, bir söyle var. Atasözü değil mi çocuklar? Bizler düşüncelerimizi özgürce söylemekte serbestiz ama bizim söylediğimiz kelimeler ya da cümleler karşımızdakine zarar veriyorsa burada maalesef düşüncelerimizi özgürce söyleme hakkımız sona ermiş oluyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Hoşça kalın.